Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Şurada bir like tuşu var.
Welcome to our room in Grand Park Lara.
Çantaları sağa sola düzenli bir şekilde bıraktık.
Yes, I stayed here three years ago.
Burayla alakalı şöyle bir şeyler söylemek lazım. Normalde biz buraya geldik gittik. Bu oteli çok iyi biliyoruz. Otelin hemen hemen her yerinde çok kolayca yiyecek ve içeceğe ulaşıyorsun.
Instead of baklava, I can eat your shrimps.
Karides müthiş. Hafif acı. Birazcık acı ama
Herkese merhabalar. Seyahat Deneyimi kanalımıza hoş geldiniz. Welcome to our travel experience channel. Welcome to Grand Park Lara Hotel.
Grand Park Lara. Hoş geldiniz Sveta Hanım.
Hoş bulduk.
Bu otel bizim için enteresan bir otel. Eskiden de bildiğimiz bir otel.
So, don't forget to subscribe to our channel and follow us in Instagram and TikTok.
Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Şurada bir like tuşu var. O like tuşuna bir basalım. Beğenelim. Kanala abone olalım. Videolarımızı izlemeye devam edelim. Haydi.
Welcome to our room in Grand Park Lara. This is the highest category of this hotel, and I can tell this is perfect for families, especially for families with children, and especially if you stay for long period. Yes, it's possible. <laughs> Yes, it's possible because uh, hotel all the time has good price, and also be careful in summertime. If you want to get to this hotel, you should book it in advance because all the time it's full and has stop sale. So I will explain about this room. It's really as apartment. So here at once you can see large bathroom with all cosmetic amenities, big mirror, shower, towels, toilet as usual, everything is usual, but rather much space. Here small room, maybe for one of your child, but here is wardrobe, here is split conditioner, that's why it will not be hot. And also there is door you can close. Here is room for another two people or children. And here is mini bar. It's filled with uh, water and soft drinks. Also you have instant coffee, chai, tea and kettle. At once I can show you here is balcony. It's so noisy outside, but you can see from here territory, and we will show you it. So here is balcony. From here you can see all the territory. So they have swimming pool, swimming pool with slides, and another swimming pool with snack bar. All these buildings is the buildings of this hotel. So yes, here are a lot of people, but at the same time hotel every time is full. Uh, so uh, yes, here is road.
There is lights. Uh, you can cross this road. There is stop and you can see small car bringing people to the beach. Beach is there. But normally you can walk. It's a couple of minutes. We will show you, of course, but it's not big problem because here is sea, here is beach. You don't need to wait a car. Uh, and here is a master bedroom, also closed with doors, with a double bed, with big wardrobe, huge bag. You have a lot of space for all your clothes and shoes. T V set with some space for work or for makeup, with mirror. So really as apartment, and you can stay here comfortably.
Evet, odaya yerleştik. Çantaları sağa sola düzenli bir şekilde bıraktık. Ne yapıyoruz? Şimdi gidiyoruz. Etrafı göstereceğiz, keşfedeceğiz. Grand Park Lara deneyimi asıl şimdi başlıyor.
Yes, I stayed here three years ago. By the way, it was COVID time, but uh, at that time here were a lot of people. But by the way, uh, I remember we ate in this bistro, but I don't remember this bar. I think it's new. Some people in management, they changed, and uh, hotel also changed, and uh, just for better. I can guess, because, for example, now I can see food is uh, better and tastier. We will see. But anyway, uh, still weather is perfect, almost middle of November.
Burayla alakalı şöyle bir şeyler söylemek lazım. Normalde biz buraya geldik gittik. Bu oteli çok iyi biliyoruz. Ondan dolayı daha net konuşmak ve aslında burası kime hitap ediyor daha düzgün anlatmak lazım. Bu otelin hastası çok arkadaşlar. Kasım'ın ortasına geliyoruz. Neredeyse şu ana kadar hep full gitti değil mi otel? Hep full. O yüzden bu otelin kendine has bir takım güzellikleri var. Mesela geniş bir aileysen burada çok rahat edersin. Kompakt bir alan otel seviyorsan burada çok rahat edersin. Fiyat performansı iyi bir otel arıyorsan bence burayı çok seversin. Yani nasıl yeme içme? İşte hemen gittik biz bir öğlen yemeği yedik mesela. Bence müthiş. Izgara balık falan, kalamarlar. Doğru mu?
Evet, evet. By the way, Izgara balık was so tasty.
Ondan Ondan dolayı bu fiyata, bu segmente göre tabii ki artıları da var, eksileri de vardır. Ama eksileri tabii ki sizin tercih etmediğiniz ya da sevmediğiniz şeylerse sizin için eksi ama başkaları için artı olabilir. O yüzden otel seçiminde bunlara çok dikkat etmek gerekir. Anlatmaya devam edeceğiz. Zaten yaşadıkça, deneyimledikçe gösteriyoruz. Afiyet olsun size. Bu arada burası da bar. Bahsettiğimiz bar. İçeceğinizi alıp burada oturup içebiliyorsunuz. Burası G ve H bloklarına yakın. Buradan tanırsınız. Tulip Bistro yazıyor. Geldiniz, şuradaki havuza girdiniz, takılıyorsunuz. Ya da burada oturmak istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İçeceğinizi buradan alıyorsunuz. Geliyorsunuz böyle bu şekilde.
By the way, there's some snack.
Aa, really?
The woman is cooking something. Yes.
Aa, bakacağız. Oraya da bakacağız. Evet, bugün on Kasım Ulu Önder Atatürk'ümüzün ölüm yıl dönümü. Otelde bu önemli günü unutmamış ve buraya Atatürk'ün ne anlam ve önem ifade ettiğini anlatan bir takım resimler, sergi gibi, bir de gördüğünüz gibi karanfil. Evet, Corendon otellerinin olmazsa olmazı food courtları, bistroları. Burası yirmi dört saat açık. Girelim bakalım ne yapıyorlar, ne veriyorlar, ne öneriyorlar. Buradan ne yemek istiyorsanız alıyorsunuz. Aa, börek börek, patates püresi, köfte var. Ondan sonra spagetti var, patates var. Bu ne? Hindi güveç var. İşte var, var da var. Tam böyle bir ortam. Yiyecek, içecek neyse istediğini alıyorsun. Ondan sonra geliyorsun buradaki masalara oturuyorsun. Burada ne var? Salata var. Meze var daha doğrusu. Çok pardon. Salatadan ziyade zeytinyağlılar falan. Burada ne var bakalım? Tatlılar var. Oh my god. Burada da tatlı servisi var. Neyse, buradan alıyorsun. İçeceğini alıyorsun. Geliyorsun buradaki masalara. Şuradaki masalara oturuyorsun. Valla mekan şık. Snack bar. Alakart değil. Kendin alıyorsun. Servis. Ama ortam çok güzel. Değil mi mekan? Güzel.
And in different time of day, they have different offers.
Aynen. Farklı zamanlarda istediğin şeyi yiyebiliyorsun. Salata.
Müthiş. Tabii ki şarap da var. Arkadaşlar bu gördüğünüz alan kaydırak diyelim. Aquapark demeyelim de kaydırakların olduğu alan diyelim. Ee, çocuklar için gayet yeterli. Zaten çocuklar kullanıyor ağırlıklı olarak. Çıkıyorlar yukarıdan. Bu yükseklikte zaten onlar için tehlikeli değil. Burada aileleri de onları bekliyor. Şezlonglarda falan takılabiliyorlar. Yani gördüğünüz gibi alan çok kompakt. Bloklar böyle yan yana. Bunların hepsi bu otele ait bloklar. Ondan sonra alan bu. Meydan, meydandaki alan bu. Burası daha ön tarafta aktif pool var. Burası kaydırak alanı. Bir de şurada relax pool var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bu alanda relax pool gibi düşünün.
Relax without children <laughs> usually.
Aa pardon. Relax normalde çocuksuz olur. Burada çocuklu bir relax durumu var demek ki. Yani daha doğrusu bu tesisin bu bölümdeki havuzu diyebiliriz. Çünkü bakın burada hala bu bloklar devam ediyor. Bunların hepsi buraya ait. İnsanların bir kısmı değil mi? Isıtmalı olabilir bu.
Yeah, that's why they are here.
Ha, bu ısıtmalı olabilir. O yüzden ondan dolayı insanlar daha çok burada olabilir. Çünkü diğer havuz boş. Herkes burada olduğuna göre bence burası ısıtmalı. Sveta biraz önce denedi zaten. Ayağını soktu. Bu su sıcak. Otel kompakt olduğu için birçok alana çok hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Normalde çok uzun bir mesafe değil baktığımızda ama buraya geldiğinizde hiç diğer tarafa gitmeden buradan içeceklerinizi alabiliyorsunuz. Hatta biraz önceki şu alanda da atıştırmalık bir bar vardı. İşte dondurma, mondurma vesaire, onları da oradan temin edebiliyorsunuz. Buradan da normal alkollü, alkolsüz içecekler alabilirsiniz. Bir game zone var burada, onu gördük. Hemen görmüşken de gösterelim. Çoluğu çocuğu olan vatandaşa hizmet edelim. Burada çocukların oyun oynayabileceği bir alan var. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit challenge'lar, oyunlar. Hatta bazılarını büyükler bile oynayabilir. Tabi bunlar ekstra ücretli ama valla çoluk çocuk burayı gördü mü ister. Ben bile istedim yani. Basket, basket. Ha Sveta, beğendin mi? Sen de oynarsın bak araba. <laughs> Vallahi güzel. Bilardo bile var. Tabii çoluğu çocuğu olana bu otelde hikaye, fırsat bitiyor mu? Bitmiyor. Burada da böyle bir oyun alanı var. Bakın. Sveta, salın, sallanmak ister misin? Şuradan kaymak ister misin? Ha? İstemiyor musun? Peki. Kumpir varmış ama on iki ile dört arasında. Tabii şu an saat dördü geçtiği için kumpir yok. Ha bak burası Kids Club. Merhaba. Bu ne yapıyor burada?
Çocuklar için info board'u var. Hangi saatte ne var ne yok. Bunları gelip buradaki board'dan görebilirsiniz. Sveta bak, sinema var. Gördün mü bunu? Angry Birds birde saat dörtte Scream. <laughs> on birden sonra ne yapıyoruz? Nerede takılıyoruz? Nerede içiyoruz diye sormayın. Holy Pub varmış bakın. Holy Hub. Böyle bir yer. Gece burada takılıyorsun. Burada <laughs> Burada bak D J oluyor demek ki. Burada akşam partiliyorlar. Böyle de bir bar. Burayı da gösterelim. Evet, burası bizim bildiğimiz ana havuz. Burada böyle etrafında yüzlerce şezlong var. Bu su ısıtmalı mı çok emin değilim. Olabilirdi, olmayabilirdi. Ama bana göre soğuk değildi. Belki Sveta için soğuk olabilir. Gördüğünüz gibi zaten burası ana alan, meydan. Burada bir sahne var. Burada eğlenceler, D J partiler, akşam muhabbetler, sohbetler, müzikler olabiliyor. Bunlar gördüğümüz gibi buraya ait bloklar. Şu blok, bu blok, yine bu blok, yine buraya ait. Çok büyük bir alanı yok otelin. Ama böyle kompakt, iyi değerlendirilmiş. Biz seviyoruz. Birçok alanda gördüğünüz gibi yiyecek içecek yerleri var. Snack barlar, onlar bunlar vesaireler. Şurada bir lobi bar var. Orada da zaten oturacağız. Otel müthiş. Burada da aktiviteleri görüyorsunuz. Ne var ne yok, hangi saatte falan diye. Burası da pool bar. Aynı zamanda snack bölümü, yani atıştırmalık falan filan da var. Gördüğünüz gibi. Sveta güzel bir şeyler görmüş. Beni çağırıyor heyecandan. Ne gördün Sveta?
Ya burada çok güzel yemek var.
Nerede?
<laughs> Burada.
Hani ne var?
Bak, bak. İzmir, bak.
Aa.
Eritme sandviç bak.
Oh my god. Başka ne var?
Bak, here has, bak. Burada tavuk.
Meat, tavuk var aynen. Başka?
Spagetti, patates.
Spagetti, patates, nugget var.
Yo, bu var. Burger.
Ha, burger var.
Nugget. Burada bak bir şey yapalım mı?
Ne var başka?
You like.
Oy oy oy.
Patates.
Patates, kroket, falafel.
And salad.
Ya bir de bu ortam böyle keyifli. İnsanlar şuradan geliyor, yiyeceğini içeceğini alıyor, takılıyor, geliyor burada masada oturuyor. Burası zaten havuz kenarı, ana meydan. Müthiş. Otelin hemen hemen her yerinde Çok kolayca yiyecek ve içeceğe ulaşıyorsun. Bak burada da bir atıştırmalık alan bulduk. Sveta keşfetmiş. Nasıl? Çok güzel. Çeşitler falan gayet iyi. Müthiş.
Yeah, so main restaurant, this bistro twenty-four hours, this bar with snack, beach bar also with snack, so uh, plus kumpir, so food everywhere, you will not stay hungry.
Orası var, burası var. Kumpir var.
Problem, territory is not so big, you need extra sport.
Aynen. Ekstra spor, onu da dışarıya çıkıp böyle yürüyebilirsin dışarıdan.
By the way, yes, yes, this hotel is next to Antalya city, next to shopping, and uh, if you want uh, to go to see, for example, old, old town Kaleiçi, or you want to hang around uh, Antalya, it's perfect choice, perfect location.
Barın yanında fitness var. Burada böyle yiyorsun, içiyorsun.
Yes, but then you see people who doing sport, then you are so shy.
Ondan sonra aynen. Buraya geliyorsun, spor yapıyorsun. Şöyle genel anlamda insanları rahatsız etmeden göstereceğim. Yani koşu bantları var. Bildiğimiz işte klasik fitness alet edevatı var. Bak canım, we need this one for flat.
So big, I thought this is...
Aynen aynen. Küçük değil bu arada. Baktığınızda buradan bir dünya alet edevat var çalışacak. Orada işte ağırlıklar var. Çoklu istasyon var. Sveta ile birlikte fitness'a gittik, çalıştık değil mi? Çalıştık, kalorilerimizi attık. Kas yaptık. Şimdi gidiyoruz lobi barı denemeye. Şu, şu alan da çok keyifli değil mi?
Hmm.
Güzel. Aa bak burada ne var? Bu ne?
Margarita. İster misiniz?
İster misin? Alalım.
Oh, we can try, why not? If it's Margarita day.
Bugün margarita günü mü?
Yok değil de burada günlük kokteyl yapıyoruz ya.
Ha öyle mi?
Bugün de margarita yapmak istedik.
Akşamları burada kokteyl mi yapıyorsunuz?
beş ile altı arası.
beş ile altı arası. Evet, şimdi odaya gidiyoruz. Bir alakart deneyimi yaşayacağız. Lobi barda oturduk. Lobi barın alkol konseptini anlatacağız değil mi? Söyleyeceğiz onu. Şimdi zaten buradayız. Bir yere gitmiyoruz. Odaya gidiyoruz. Üstümüzü değiştirip alakart. Ben dünya mutfağı, Sveta Chinese, Japanese food. Hadi bakalım.
Bu arada otel yönetimine tekrar teşekkür ederiz. Çünkü bize bir ikramda bulunmuşlar, bir jest yapmışlar. Çok mersi efendim. Şarabımız, meyve tabağımız. Afiyet bal şeker olsun. Hazır mısın Sveta, gidelim mi?
To eat sushi, of course, all the time I'm ready <laughs> to eat sushi.
Sushi mi yiyeceğim?
Evet. Sushi bar, sushi à la carte. That's why.
Ben ne yiyeceğim? Noodle var mı?
International.
Noodle var mı?
Bilmiyorum. I will see. You will eat international. You chose.
Aa, değiştiremez miyim?
You asked international. You also international. I will eat sushi.
Maybe I can change.
<laughs> Bilmiyorum. We'll see.
Tam mekan bu. Alakart'a geldik arkadaşlar. Karşılaştığımız ortam bu. Sanıyorum canlı müzik de var burada. Merhaba. Bahadır Çakar. Live müzik var Sveta.
Güzel.
Burası benimmiş. Sveta da burada sushici. Siyah bir peçeteyle. Ama içerisi de güzeldi. Bak bayağı güzel müzik falan vardı.
They are so cozy. I like so much.
Aynen aynen. Bayağı şirindi ama burası bizim masamızmış.
Just I thought uh, music as usual and for Cam not suitable. But so good music, so good ambience. Teşekkürler.
Starters olarak şey geldi. Peynir tabağı. Zeytin. Bak, bak ne var? Pastırma var.
Oy oy oy.
Yiyeceğim mi? Q R'ı taradım. Şimdi menüden bakıyorum ne var ne yok diye. Ben seçtim, hala Sveta seçemiyor.
Somon maki, tamam. Ee,
Peki bir ister misiniz abi? Bu büyük bir tabağa dolduracak.
tamam. Ee, yok.
İlave yapmak isterseniz.
No, başka mı? Bilmiyorum, anlamadım.
Challenge var. Bakalım benim menüm mü daha güzel, Sveta'nın menüsü mü daha güzel? Göreceğiz. O da söyledi bir şeyler böyle sushiler, muşiler, kocaman bir tabak olacak. Çorba olacak. Çorba küçük olur dedi muhtemelen ama göreceğiz. Bilmiyoruz. Tatlı istemedi. Çok enteresan. Sveta havuç dilim, baklava arasında dondurmayı refuse etti. İstemedi. Vay be.
Instead of baklava, I can eat your shrimps.
Shrimps başka, baklava başka Sveta.
Yes, but now I prefer a kind of this food than tatlı, than sweet desserts.
Bak böyle sağlıklı şeyler yiyor.
I don't know.
<laughs> Seçtin mi Sveta? Korkma, merak etme, benim yemeklerimden de yiyebilirsin.
I will take from you, no problem.
Evet.
I took already from.
<laughs> Abi benim çatalımdan mı aldın? Sende çubuk var, stick var bakın orada.
Evet evet. Bu çok güzel.
Ama bak peynir çeşidi falan çok iyi.
Evet.
Evet, güveç, karides geldi Sveta. Ne düşünüyorsun?
So big plate of rolls.
Ama bak bu da çok güzel kokuyor.
Evet evet. I yes.
İster misin?
Yes, of course I will eat couple of them.
Bak bak. Haydi bakalım. Karides müthiş. Hafif acı. Birazcık acı ama tadı çok güzel.
But believe me, it's more acı than that soup.
Really?
Yes, soup totally yeah. He told acı yok. Acı değil.
Böyle güzel bir acı ama.
Hmm.
Yani acı ama güzel. Evet, benim de ana yemeğim geldi Sveta.
I know.
Nasıl gözüküyor?
Güzel, I think. Yeah, here all- everything is uh, taste I like much.
Güzel. Çok güzel. Bak. Of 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 of. Bak böyle bir beyti yok. Bunu kebapçıda yiyemezsin Sveta.
Ah, bu beyti mi?
Beyti. Do you remember what is beyti?
Ah, tabii ki, of course, you eat all the time.
Çok seviyorum benim. O yüzden baktım.
Evet.
Antrikot mantrikot. Bunları yiyoruz. Ama güzel bir beyti. Bak. Şu güzelliğe bak ya. Şu bak bak bak. Oh my god. Sveta'nın sushi tabağı geldi.
Uh, then calculate how much is.
Excuse me, can I take the soup?
Yes, thank you so much. So calculate how much is in restaurant in Antalya especially.
Çok güzel duruyor Sveta.
Just this, this minimum three hundred, four hundred, five hundred, just this Philadelphia. Mm.
What is the better? So it's looking like so perfect. Haydi bakalım.
I will try. <laughs> Nerede bu sos? What I liked here, yes, uh, everything is tasty, perfect, rolls, this, everything. We cannot eat all, unfortunately, but really tasty. But I like here uh, this ambience. Inside is a real restaurant, also terrace of restaurant. The most important, all the time you come to a la carte, they hurry up you to eat, eat, eat. They already, you did not finish, they take your plate, then they bring you new. Here we are sitting relaxed. They ask if you need next plate, if you need, if you need next dish, and they don't uh, hurry you up. Yes, they don't push you to eat fast. So that's why we are so relaxed. I'm continuing with my rolls.
Uh, Bahadır's shrimps was so tasty. Now he eats this beyti kebab.
İşte o ben
Uh, he orders something more.
seansı yaptım ya.
Tatlı mı?
Tatlı var mı?
Orada bunları konuşturdum, tanıştırdım, şey yaptım.
Ama
En azından
I have rolls. Çok güzel.
Arkadaşlar bugün sanki iki gün gibiydi. Çok uzun sürdü.
Yeah, so long day.
Bu akşamlık, bugünlük bu kadar. Yarın görüşüyoruz. Yarın görüşüyoruz. Grand Park Lara deneyimine devam ediyoruz ama bu bölüm burada bitti.
Tomorrow we will show the beach.
Aynen. Bugün burada bitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Пока-пока.
Paka paka.